Merhaba arkadaşlar. Bu derste düz talep fonksiyonunun ters talep fonksiyonuna dönüştürülmesine örnekler vereceğiz. İktisat teorisinde eğer bir talep fonksiyonu Q harfiyle başlıyorsa, yani Q eşittir fonksiyonudur P şeklinde yazılıyorsa, biz buna talep fonksiyonu ya da düz talep fonksiyonu diyoruz demiştik. Şöyle bir hatırlatma yapabilirim. QD eşittir fonksiyonudur P şeklinde yazılan bir fonksiyona düz talep fonksiyonu adını veriyoruz. Bakın bu gösterim biçiminde bir önceki dersten hatırlayacaksınız. P yani malın fiyatı bağımsız değişken, bağımsız yani belirleyen değişken ve Q da bağımlı değişkendi. Bağımlı. Yani malın fiyatı değiştiği için talep miktarı değişiyordu. Malın fiyatındaki değişmelere talep miktarının verdiği tepkiyi ölçüyorduk. Buna şöyle bir örnek verelim. QD eşittir 400 eksi 5P şeklinde bir talep fonksiyonuyla karşı karşıya olduğumuzu varsayalım. Piyasa talep fonksiyonu böyle tanımlanmış olsun. Bakın bu talep fonksiyonunun uç noktalarını şöyle buluyorduk. Bağımsız değişken olan fiyatı 0 kabul edersek talep miktarı 400 ve talep miktarını 0 yapacak fiyatı bulmak için de yani QD'yi 0 kabul edersek demek istiyorum. QD'nin 0 olduğu durumda fiyatın kaç olduğunu bulmak için de uzun uzun işlem yapmak yerine şu 400 sayısını 5'e bölüyoruz eksiği dikkate almadan. 400 bölü 5 80 olduğu için buradan 80 liralık fiyatta talep miktarının 0 olduğunu buluruz demiştik. Bakın bunu sağ tarafta görülen eksenlerde gösterelim. Malın fiyatını 0 kabul ettiğimizde talep miktarı 400 ise şuraya 400'ü yazdım. Talep miktarını 0 yapan fiyatı da 80 olarak belirlediğimize göre 80'i buraya yazdım. 80 ve 400'ü birleştiren bir fonksiyon talep fonksiyonu olarak kullanılır iktisat teorisinde. Bakın bu bir talep fonksiyonu olduğu için ucuna şöyle bir de D yazalım. Önceki derslerimizde ve matematiksel temellendirme derslerinde gördük ki bu talep fonksiyonunun eğimi ile ilgili şöyle bir durum var. Malum eğim bir fonksiyonun yatay eksenle yaptığı açının tanjantı ile bulunuyor. Yani şu alfa açısının karşı bölü komşusuyla. O zaman bu fonksiyonun eğimi kaçtır dersek, böyle bir soru ortaya atarsak, bu fonksiyonun eğimi eksi 80 bölü 400'dür. 80 bölü 400 de gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda 80'i 80'e ve 400'ü yine 80'e böldüğümüzde eksi 1 bölü 5 olarak bulunur. Yani bu talep fonksiyonunun eğimi eksi 1 bölü 5'tir. Peki talep denkleminde yazılan şu P'nin katsayısı olarak gözüken 5 eğim değil mi? Normal şartlarda eğer matematiksel kurala tamamen uygun bir şekilde grafik çizilmiş olsaydı zaten eğim türev demek olduğu için P'ye göre türev aldığımızda eğimin eksi 5 olduğunu söylerdik. Ama bir önceki derste detaylı incelediğimiz gibi şu eksi 5 türevin değeridir. Yani fonksiyonun türevini alsak elbette eksi 5 çıkacaktır. Ancak türev eğime eşit değildir. Bu fonksiyonun eğimi sağ tarafta geometrik olarak gösterdiğimiz gibi eksi 1 bölü 5'tir. Bakın bunu bu düz fonksiyon olarak verilen şu fonksiyonu ters talep fonksiyonuna dönüştürerek de göstermek mümkün. Bu fonksiyonların yani düz talep fonksiyonunun ters talep fonksiyonuna dönüştürülmesi ya da tam tersi değişik iktisat sorularının çözülmesinde ilerleyen derslerde göreceğiz. Yapmamız gereken bir işlem olacak. Bakın bu fonksiyonu ters talep fonksiyonuna dönüştürelim. Yani bu fonksiyonun ters talep fonksiyonuna dönüştürülmesi bu fonksiyonu P eşittir fonksiyonudur Q şeklinde yazmak demektir. Bakın bunun için şu eksi 5p'yi eşitliğin sol tarafına atarız. Elbette 5p olarak eşittir dedikten sonra 400 burada duruyor zaten. Şuradaki Q'yu da diğer tarafa eksi Q ya da QD olarak göndeririz. Fonksiyonu P eşittir fonksiyonudur Q olarak yazmak istediğimiz için P'yi yalnız bırakmak için arkadaşlar herkesin kolayca söyleyebileceği gibi bakın burayı 5'e bölüyorum. Sağ tarafı da 5'e bölüyorum. Şöyle ayrı ayrı yazmayı tercih ediyorum. Bu şekilde 5'e bölündüğü zaman fonksiyon son halini alıyor. Şöyle biraz kalemi kalınlaştırdım. P eşittir 400 bölü 5 80.
Q bölü 5'i de eksi 1 bölü 5 şeklinde yazdığımızda fonksiyonu ters talep fonksiyonu haline getirmiş olduk. Bakın şöyle yeşille boyadığım şu fonksiyon, şöyle yukarıda sarıyla boyayacağım. Şu şekilde boyayabilecek miyim? Sarıyla boyadığım fonksiyonun dönüştürülmüş hali oldu. Yani şu düz fonksiyonu şu şekilde ters fonksiyon haline getirdik. Bakın ters fonksiyon haline getirdiğimizde Q bağımsız değişken oldu. Q bağımsız değişken olduğunda zaten grafikte de yatay eksende gösterilmesi gerekiyordu Q'nun, gösterildi. Ve P de dikey eksende gösterilmeliydi. Bu da gösterildi. Artık bu fonksiyonun eğimi türeviyle eşit bir değer alır. Bu fonksiyonun türevini aldığımız zaman eksi 1 bölü 5'tir. Burada türev değeri ile eğim birbirine eşit hale gelir. Türev eşittir eğim olur. Buna karşılık düz fonksiyonda şu eksi 5 değeri fonksiyonun türevidir. Ancak türev eğime eşit değildir. Geçen videoda açıkladığımız eksenlere P ve Q'nun doğru yazılmamasından kaynaklanan sebeple. Bakın bu Q ile başlayan düz talep fonksiyonlarının ters talep fonksiyonuna dönüştürülmesine bir örnek daha verelim. Bakın bu da ikinci örneğimiz olsun. Bu fonksiyonun QD şeklinde verilen bu fonksiyonun P eşittir fonksiyonudur. Q biçimine dönüştürülmesi için P'yi yalnız bırakmamız lazım. Demin yaptığımız gibi. Eksi 10p'yi eşitliğin sol tarafına atacağız. Eksi 10p'yi eşitliğin sol tarafına atacağız. Bakın bunun için şuna ihtiyacımız var. Eksi 10p sol tarafa artı 10p diye tabii geçiyor. Eşittir 40 burada ve Q'yu 40'ın yanına eksi olarak gönderdik. Her tarafı 10'a böldüğümüzde, bu fonksiyonun ters fonksiyona dönüştürülmüş halini elde edeceğiz. Yani bu fonksiyonun ters fonksiyona dönüştürülmüş hali p eşittir 40 bölü 10'a 4 dersek 4 eksi 1 bölü 10 Q halini alır. Bakın bunu da deminki gibi yeşile boyayabilirsek işte burada Düz fonksiyonun ters fonksiyona dönüştürülmesi bu şekilde. Yani bu dönüştürme işlemi bize düz fonksiyonlarda türevin neden eğimi vermediğini de gösterir. Bakın bu eğim bahsini şöyle geometrik olarak da şurada açabiliriz. Şu fonksiyonun şöyle yapalım. Grafiğini çizecek olsak şu şekilde şöyle yatay eksende Q, dikey eksende P olması gerektiği gibi. Bakın Q'ya 0 verdiğimiz zaman, Q'ya 0 verdiğimiz zaman P'yi 80 ve Q'ya P'yi 0 yapan Q'yu bulmak istediğimiz zaman 80'i 1 bölü 5'e bölmemiz gerekecek. Bir sayıyı 1 bölü 5'e bölmek 5 ile çarpmak demektir. Bakın yine 400 değerini elde edeceğiz. Dikkat ederseniz üstteki grafiği aynen elde ediyoruz. Ve bu fonksiyonun eğimi nedir dediğimiz zaman karşı bölü komşudan yani türev işlemiyle eksi 80 bölü 400'ü yine görüyoruz. Yani bu fonksiyonun eğimi yine eksi 1 bölü 5'tir ve bu eksi 1 bölü 5 zaten denklemde de gözükmektedir. Yani ters talep fonksiyonu şeklinde ifade edilen fonksiyonlarda Q'nun katsayısı otomatikman bakın burada da eksi 1 bölü 10 eğimdir. Ama eğimi kestirme bulmamız gerektiğinde ve fonksiyon Q'lu verildiğinde bu işlemle uğraşmak elbette zaman kaybettirici diye de görülebilir. Eksi 10 değerini burada gördüğümüzde bunun eğim olmadığını, eğimin bu sayının tersi olduğunu ezbere yazmak da bazen soru çözmede bize zaman kazandırır. Şimdi bir de benzer şekilde ters talep fonksiyonunun düz talep fonksiyonuna dönüştürülmesine bakalım. Bakın burada da elimizdeki fonksiyon şu şekilde P eşittir 100 eksi 2Q. Bu fonksiyonun uç değerlerini tespit edelim. Q eşittir 0 ise P 100 ve P'yi 0 yapan Q'nun kaç olduğunu bulmak için 100'ü 2'ye bölüyoruz ve Q 50. Bunu şeklini çizmek istediğimiz zaman Q'yu 0 aldığımızda P 100, P'yi 0 aldığımızda Q 50. Bakın fonksiyon ters fonksiyon olduğunda bunun grafiğini çizdiğimizde eğim değerinin türevle aynı olduğunu bulacağız. Şurada tanjant alfadan bakınca eksi 100 bölü 50 eğimi verecek. Bu fonksiyonun eğimi eksi 100 bölü 50'den eksi 2'dir. Biz de zaten bu fonksiyonda şu şekilde Q'ya göre Q'nun üssü 1 türev aldığımızda eksi 2'yi buluyoruz. Bu eksi 2 değeri zaten hem eğim hem de fonksiyonun türevi. Fonksiyon p eşittir şeklinde ifade edildiğinde eğimin türeve eşit olduğunu, matematiksel kuralla uyumlu olduğunu biliyoruz. Peki bu fonksiyonu değişik soru tipleri için düz fonksiyona çevirmemiz gerektiğinde, mesela konulara hakim arkadaşlar belki biliyorlardır. Ters fonksiyonları düz fonksiyonlara bir talep esnekliği sorusu çözmemiz gerektiğinde, talebin fiyat esnekliği sorusunu çözmemiz gerektiğinde dönüştürmemiz gerekebilir. Gerekecektir hatta, kesin konuşalım. Bunu nasıl dönüştüreceğiz? Q eşittir fonksiyonudur P haline getireceğiz. Bu durumda da deminkinin tersine Q'lu kısmı eşitliğin sol tarafına atacağım. Eksi 2Q'yu sol tarafa artı 2Q olarak attım. 100'ü burada bırakıyorum ve P'yi diğer tarafa, sağ tarafa eksi olarak atıyorum. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde, şöyle 2'ye böldüğümüzde bu fonksiyon Q eşittir 50 eksi 1 bölü 2 P biçimini alacaktır. Deminki gibi yeşile boyarsak, bakın sarı fonksiyonu yeşil hale getirdik. Yani ters fonksiyonu düz fonksiyon haline getirdik. Bu hale geldiği zaman dikkat edeceğimiz şey özellikle soru çözümü açısından şu eksi 1 bölü 2'nin türev olduğu ancak eğim olmadığı Q'lu fonksiyonda bu özelliği tekrar tekrar vurgulayalım. Ancak bu fonksiyonun türevi eksi 1 bölü 2'dir. Ancak eğimi dersek, eğim bu sayının tersidir. Yani eğimi bulmak için eksi 1 bölü 1 bölü 2 işlemi yapılır. Bu da eksi 2'dir. Son bir örnekle bu dersi tamamlayalım. Fonksiyonu P eşittir. Şöyle tekrar seçelim. Bu şekilde bu fonksiyonu P eşittir 10 eksi 2P şeklinde biliyorsak bunu düz fonksiyona dönüştürmek istediğimizde, yani Q eşittir fonksiyonudur P biçiminde yazmak için eksi 2P'yi sola atıyoruz. 2P 10, tabii şurada P eşittir 10 eksi 2P yazmışım. Şuradaki yanlışlığı hemen düzeltiyorum. Ona uygun şekilde şunu düzeltelim. Evet, Q'lu terimi sol tarafa atıyorum. 2Q eşittir 10 eksi P. Her tarafı 2'ye böldüğümde, Q eşittir 10 bölü 2 5 ve eksi 1 bölü 2 P değerine ulaşıyorum. Bakın bu şekilde tanımlanmış P eşittir 10 eksi 2Q şeklinde tanımlanmış fonksiyonu düz fonksiyon haline getirdiğimizde bu durumda yine fonksiyonun eğimi eksi 1 bölü 2 değil 1 bölü eksi 1 bölü 2'dir. Yani bu fonksiyonun bu şekilde uzun uzun işlem yapmasak da yeterince çalıştığımızda hemen gözümüz seçecektir ki fonksiyon P ile başlıyor. P ile başlıyorsa şu eksi 2 değeri hem eğimdir hem türevdir. Eğim ve türev aynı değer. Ama fonksiyonu Q'lu hale dönüştürdüğümüz zaman P'ye göre türev aldığımızda bu değer türevdir. Evet, türev eksi 1 bölü 2'dir. Ancak bu fonksiyonun eğimini bulmak istediğimizde eğim eksi 1 bölü 2'nin tersi olan sayı, yani eksi 1 bölü 1 bölü 2 şeklinde yazılır. Ve bu da eksi 2 olur dememiz gerekir. Bu şekilde düz fonksiyonu ters fonksiyona, ters fonksiyonu düz fonksiyona çevirmemizin gerekeceği konular gelecek. O konulara yönelik bir hazırlık yapmış olduk. Bu dersi de burada bitiriyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim.